Salih kardeşimizin okumuş olduğu Aşr-ı Şerif ile alakalı müsaadenizle dinlerken çağrışımlar yaptı. Aşr-ı Şerif'le alakalı genel bir değerlendirme sunmak istiyorum. Furkan Suresinin sondan bir önceki sayfanın ortasından başlayan ayetler takriben diğer sayfasıyla 1,5 sayfa kadar olan ayeti kerimeleri okudu. Tebarekellezî ceale fis-semâi burucen ve ceale fîhâ sirâcen ve kameran münîrâ. Hem Allah'ın kudretine dikkat çeken ayet hem de Efendimiz Aleyhisselam'ın bütün alemi aydınlatan siracı münir olması ki bu Ahzab suresinde de geçiyor. İşte böyle bir Allah'a inançtan tam istifade edebilmek için kameri münir olan, nur saçan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan istifade edebilmek için bizler altyapı olarak neler yapmalıyız'a dikkat çekildi. Ve İbadurrahman'den itibaren oradaki ayetler, özellikle o sayfadaki ayetler, rahmete mazhar olmanın 8 ana noktasına dikkat çekildi ayette. Bizler merhamete çok muhtacız. Tirmizi'de gelen bir rivayette Efendimiz Aleyhisselam, hiç kimse amelleriyle, ibadetleriyle cennete gidemez. Sen de mi ey Allah'ın Resulü diye sorulduğunda, evet, Allah'ın rahmeti olmazsa ben de buyurdular. Efendimiz Aleyhisselam rahmetellil alemin olmasına rağmen ben de Allah'ın rahmeti olmazsa cennete gidemem diyorsa, bizim Allah rahmetine, Allah merhametine ne kadar çok ihtiyacımız var demektir. İhtiyacımız var da ne yaparsak bu rahmet bize gelirin? İşte orada 8 ana noktası, 8 ana maddesine dikkat çekilir. Onlar ayrıca tek tek ele alınmalı. İkinci sayfasının başında, son sayfasının başında ise erkekle kadının müsavi olduğuna dikkat çekilir. Allah karşısında erkekle kadın müsavidir. Özellikle ibadette, duada müsavidir. Hatta bazı yönleriyle duada kadınlar çok daha ileride olabilir. Ve daha sonra bu erkek ve kadınlara da Allah rahmet eder. Rahmete mazhariyet hakkında da müsavidir kadın ve erkek. Ve özellikle Efendimiz Aleyhisselam dönemindeki Vahşi'nin bile affedilmesi, affedilebileceğiyle alakalı merhale merhale ayetler anlatılır.
Böyle bir vahşiye bile Allah merhamet edip affediyorsa sizin de ümitsizliğe düşmenize gerek yok. Siz o vahşiden daha vahşi değilsiniz. Siz de şu yolları takip ederseniz Allah'ın merhametine mazhar olabilirsiniz. Devamı içerisinde sure tamamlandıktan sonra dualar içinde Allah'tan müttaki olmamız, hatta müttakilere imam olmamız talebi duası vardır. Ve cealna lil müttakine imame, ey Allah'ım bizi müttakilere imam eyle. Müttakiler sair peygamberler, sair peygamberlerin müttaki imamları. Ama Efendimiz Aleyhisselam nasıl o peygamberlerin de imamı ise onun ümmeti olan bizler de sair müttaki olan peygamberlerin müttaki ümmetlerine de imam olmamız duasıyla mesele tamamlanıyor. Ve bir de bu Allah'a inanmışların çoğalması, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inanmış ümmetin çoğalması için Allah'ım zürriyet bize ver, tertemiz zürriyetler ver bize deyip zürriyetin, evladın bir insan için, bir mümin için en büyük bir Allah rızkı olduğuna da dikkat çekilerek bu hususlarla mesele özetlenmiş. Onun için bir Ramazan-ı Şerif ayında, Ramazan rahmet ayıdır. Bu rahmete mazhar olabilmek için neler yapmak lazım deyip bu okunan ayetlerden başlayarak bir Ramazan-ı Şerif bu ayetleri anlattım da yine tamamlayamadım. O kadar önemli ki bizlerin de Allah rahmetine ihtiyacı var. Acaba o merhamete mazhar olabilmek için bizler neler yapmalıyız sorusunun cevabı olarak bu, tekrar edeyim, Furkan Suresinin son sayfasından bir önceki sayfanın yarısından başlayan bu ayetler merhamete muhtaç olan herkes tarafından, hepimiz tarafından tek tek ele alınması. Şu anda önümde Kur'an-ı Kerim olmadığı için ayetleri sıralamasıyla okuyamayacağımdan ezberden sadece mütalaanıza havale etmek, kısaca okunan Kur'an'ın o bölümünün bir değerlendirmesini heyetinize sunmak istedim. Girişi, sohbetin mukaddimesi bundan ibarettir.
Allah razı olsun. Yavaş yavaş başlayalım mı hocam sorulara?
Evet, başlayabiliriz.